Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bebeto ve Van Nistelrooy vuruşları yapacağız. Bakalım ikisi bakalım. Ya konuşamadım, kim kazanacak? Onar onar şut çekeceğiz. Şimdi ilk baş Van Nistelrooy. Van Nistelrooy vurama. Konuşamıyorum. Şimdi sıra Bebeto'da arkadaşlar. Bebeto hemen hadi hadi açıl ekran. Daha orta yakın gol. Aha, Bebeto attı golü. Yakın. Yakın, orta zor yapacağım. Uzak. Yakın, orta, uzak yapacağız arkadaşlar. Ne? İki tane de Van Nistelrooy vuracak arkadaşlar. Çünkü Bebeto ile iki tane vurdum. Van Nistelrooy şimdi. Ruud Van Nistelrooy. Şöyle bir şey deneyelim. Hazır mısın? Şöyle sağa aman aman. Bebeto ile şimdi 3 tane vuracağız. Bakalım atabilecek mi üçünden kaçını? Evet, ilk şutu olmadı. Hadi açıl hızlıca hızlıca hızlı. Bebeto şimdi. Bebeto. Bebeto. Bebeto vurdu. Direkten döndü. İlk sezonun direğine vuruyor Bebeto. Son vuruşu Bebeto'nun. Bebeto şimdi. Bebeto. Bu direğin ardına bir direk daha vuracağım. İnat ettim, bir direk daha vuracağım. Dostlar, hat-trick yapacağım. Olmadı. Evet. Aha! Dört tane şimdi Van Nistelrooy vuracak arkadaşlar. Hatta beşini de vurayım da bitsin Bebeto'nunki. Bebeto şimdi. Bebeto vurdu, ilk golünü attı diyecektim, atamamış. Attı gibi gördüm. Terledim ya. Hava 45 derece İstanbul'da. Bebeto vurdu. Aa, yeter. Bugün günlerden ne lan? Çarşamba. Evet, Bebeto şimdi öküzün tekin gibi vurdu. Abi yeter. 3 vuruşu kaldı Bebeto'nun şimdi arkadaşlar. Bebeto, Bebeto, Bebet. Arnold atarsa sayılır. Onu kim atmış ki Arnold atsın zaten. Allah'ım ya. Son iki vuruşu Bebeto'nun şimdi. Bebeto. Gol mü? Senin Allah belanı versin ya. Bebeto şimdi. Son vuruşunu yapacak. Bu sayılmadı ama.
Neyse, son öbür altı vuruşunu Van Nistelrooy ile vuracağım. Oğlum saçım önüme geliyor. Abi dur. Şimdi Van Nistelrooy. Sıcaktan konuşamıyorum artık ya. Ah, anam. Ay. Bebek şey. Abi şaka mı ya? Şimdi beşinci şutumuzu çekeceğiz Van Nistelrooy'la. Ruud Van Nistelrooy. Van Nistelrooy ortadan direkten dönüyor. Bebeto ve Van Nistelrooy direklerin kralı ya. Şimdi ama Bebeto iki tane direkt vurdu. Van Nistelrooy şimdi bir tane vurdu. Van Nistelrooy topun başına dördüncü vuruşunu yapacak. Dördüncü vuruşunu da yaptı. Üçüncü şutunu yapacak Van Nistelrooy şimdi. Bebeto vurdu yanlışlıkla. Allah'ım, yanlışlıkla vurup duruyorum. Yeter. Van Nistelrooy şimdi. Evet. İkinci şutun çekti. İkinci şutu yine girmedi. Evet, son vuruşu Bebeto. Ay ne Bebeto'ymuş ya Van Nistelrooy'un. Reklam. Bir siktir ne olur. Şimdi Van Nistelrooy son vuruşunu yapacak. Son vuruşu ve Van Nistelrooy gol değil. Evet. Şimdi yakınlaştım bilerek arkadaşlar. Bunu atalım hemen. İkişer ikişer vuracağım. Bebeto ilk şutu var olmadı. İkişer ikişer vurduğumuz için arkadaşlar buradan vurmak zorundayım. Son vuruşu Bebeto'nun şimdi. Bebeto, Bebeto. Amına koyayım. Bebeto Van Nistelrooy da şimdi. Van Nistelrooy eğer bir tane atarsa maç bitecek Van Nistelrooy. Haydi lan, sana güveniyorum lan. Van Nistelrooy. Ruud Van Nistelrooy. Yapma ya. Of! Kalenin dibine girdim. Oha! 3. Van Nistelrooy şimdi buradan vuracak. Van Nistelrooy buradan nasıl ben götüme açacağım, size göstereceğim.
Van Nistelrooy şimdi. Van Nistelrooy. Evet, götümü açacağım demiştim değil mi? Arkadaşlar ben size ne dedim? Götümü mü açacağım dedim. <laughs> Açacağım mı? Orta mesafe şimdi. Burası. Şimdi burada Alexander Arnold ve Robertson ikilisi yarışacak. Evet, ben götümü göstereyim bence. Neyse vazgeçtim. Arnold, Alexander Arnold, Arnold. Hocam o gol girseydi zaten. Evet Arnold. Alexander Arnold şimdi. Arnold. Beşer beşer çekeceğiz arkadaşlar beklerde. Uzak orta seviye. Orta seviye olduğu için. Alexander Arnold şimdi. Arnold. Arnold. Ama bilerek yapmadım ya. Bana ne abi, ben tekrar çekeceğim 5. şutumu ya. Ananı sokacağım reklam. 5. şutumu tekrar çekeceğim. Şimdi Alexander Arnold. Arnold. Kaleci kurtardı ama. Andre Robertson'a geçeceğiz şimdi. 10 dakika olacak. Az kaldı. Andre Robertson şimdi. Evet, Robertson dışarı. Andre Robertson dışarı attı ilk şutunu. Şimdi Andre Robertson ikinci şutunu çekecek. Evet, Andre Robertson. Robertson. Yeter ama. Üçüncü şutuna geçiyor Andre Robertson. Robertson. Üçüncü vuruşuna geçiyor. Bakalım kim kazanacak. Yemin ediyorum bilerek yaptıysam. Arnold'da yapmıştık. Onun için dördüncü şutumuza geçmiyoruz. Üçüncü şutunu tekrar yapıyoruz. Ama sikeceğim reklama. Hadi bas artık. Evet arkadaşlar. Ama okudum.
Telefonu yüzünden baştan başlattı oyun. Amına koydum reklamları. Sikeceğim reklamını bacını şimdi. Allah'ım bana bir şey oluyor ya. Hava zaten sıcak, zaten sinirleniyorum. Bu aman reklamlarını. Hadi açıl ama ya. Bir dakika gitti ya. Of. Son iki şutunu çekecek Robertson. Atamazsa da bay bay artık yani, ne diyeyim. Andrew Robertson şimdi topun başında. Evet, Robertson. Andrew Robertson. Robertson, senin ben ayağının ayarına ben tüküreyim. Oldu mu? Ay sikeceğim reklamını da amına ya. Ay siktir. Git amına koyayım. Abi oyundan çok reklam veriyor ya. Robertson son şutunu çekecek. Eğer bunu atamazsa artık uzak mesafeye direkt geçeceğiz arkadaşlar. Andrew Robertson. Yok, gol değilmedi. Şimdi uzak mesafeye geçeceğiz ama bir şutlar ananamına koyayım. Bir şut daha çekeceğiz. Şimdi Arnold ilk şutu, bir şutu pardon. Robertson. Andrew Robertson şimdi ayağının ayarına ben tüküreyim, oldu mu? Ay yine aynı yeri seçtim. Aa! Yine aynı yeri seçtim, atamayacağım biliyorum. Ve uzak mesafe arkadaşlar. 10 şut buradan çekeceğiz. Andrew Robertson şimdi. Aa. Arnold. Abi buradan zevki kalmıyor ki zaten. Ne anlıyorum ben buradan. Murillo ile yarışacak. Şimdi Murillo. Senin ben tamamına koyayım.
Andre Robertson şimdi. Aa. Yok arkadaşlar, buradan olmadığı için biz tekrardan şimdi Arnold vs şeye geçeceğiz. Kazanan Van Nistelrooy muydu? Kazanan Van Nistelrooy olduğu için arkadaşlar Alexander Arnold ve Van Nistelrooy beşer şut çekecek. Bakalım. Arnold. Arnold ilk şutu olmadı. İkinci şutuna geçecek şimdi Alexander Arnold. Evet. İkinci şutunu da geçti. Vurdu. Gol mü? Gol girmedi yine. Evet. Üçüncü şutuna geldik. Üçüncü şutunu vuruyor. Vurdu ve o da değil. Tabii her zaman ayaksızın teki. Ne oldu? Alexander Arnold, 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 Arnold. Yeter! At artık. Son şutu Arnold'un ve son şutu o direğin ardından ben bir tane daha vururum ama. Topu da yapıştıracağım. Yapıştıracağım. Ya of! Konuşmaktan yapamıyorum ya. Ya! Of. Yeter reklam. Ya of, belanı vermiyor. Van Nistelrooy şimdi. Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Onun amına sokayım Van Nistelrooy. Şimdi Van Nistelrooy yerine kaleciyi seçeceğiz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci şutu David Raya'nın dışarı. Bu sırada altıncı şutunu çekiyor Arnold. Arnold gol da değil Allah. Siz nasıl bir ayaksızın tekisiniz ya.
Murillo'ya geçtik. Evet. Üçüncü şutumuz Murillo. Sıcakta video çekilmiyor bile ya. Dört tane daha çekelim şu Arnold'un bitsin. Bir rahatlayalım Arnold. Amına sokacağım reklamın. Üçüncü şutu şimdi. Ya ne yapıyorsun? O ne ya? O ne? Arnold hemen hızlıca ikinci şutunu çekiyor. Arnold vurdu, ayaksızın teki tabii. Her zamanki gibi. Ve son vuruşunu yapıyor Arnold. Arnold hemen son vuruşunu da yaptı. Onu da atamaz zaten. Son 4 şut mu 5 şut mu ne Murillo vuracak. Ondan sonra bir kapatacağız. Evet. İlk şut. <laughs> Ayaksız. At şunu böyle şey. Ya böyle şey. <laughs> Allah belanı versin reklam. Şimdi Murillo. Murillo 4 şutunu vuracak. Kapatacağız. Murillo. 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 Nefes bu. Amına koyayım seni. Murillo olmadı. Lan Bebeto ne alaka? Ya direkt <laughs> 3 şut Murillo hadi. Video yetişmeyecek. Çok kural yetişti valla. Senin ben amına koyayım Murillo. Ayaksızın tekisin sen teki.
Murillo. Senin ben o ayağını var ya, en az da 10 kere sikmem lazım. Bebeto ile son 5 şut çekip kapatacağım arkadaşlar. Hemen direkt ilk şutuyla başlayalım. Bebeto ne yapıyorsun Bebeto? Bebeto ne yapıyorsun? Ah, reklam. Bak reklam. Ne ya? Evet arkadaşlar. Evet. Beşinci şut olmadı. Ay, ikinci şut olmadı. Şimdi üçüncü şutumuza geç. Üçüncü şut olmadı. Dördüncü şuta geçeceğiz şimdi. Dördüncü şut girecek mi bakalım arkadaşlar. Evet, dördüncü şut. Dördüncüsünde girmedi. Son şutumuz Bebeto ile. Bebeto. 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 Bebeto onu da atamadı. Son vuruş. Onu da böyle bitirelim bari. Ve güle güle arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.